Evet, yayınımız devam ediyor. Şimdi Haluk Emirler ile yayınımıza devam edeceğiz. Ben şu an okuldayım. Arkamda Türk bayrağımız, hemen arkamda yazı tahtası. E, biraz öne doğru dönsem sıralar var. E, dolayısıyla e, okulun ruhunu, Pertevniyal'in ruhunu ben tekrar size geçirmek istedim. Sizler evlerdesiniz, en azından bir sınıf ortamını görebilin istiyorum. Evet Haluk'cum, hoş geldin. Burada tişörtümü çok beğenmişler. Sevgili, hemen sana başlamadan, sevgili Pertevniyal ailesi, Pertevniyal'den Yetişenler Derneği'nin, Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği'nin sizler için hazırlamış tişörtler var, montumuz var, anahtarlığımız var. E, ve bu tişörtlerin rengarengi var. Hangisi sizin üzerinize güzel yakışıyorsa, hangi rengi daha çok beğeniyorsanız onu alıp kullanmanızı e, çok e, tavsiye ediyorum. Eminim hepinize çok ayrı yakışacaktır. Sevgili Haluk, hoş geldin aramıza tekrar. Hangi yıl mezun oldun okuldan ve sonrasında neler yaptın?
Valla seksen seksen birde girdim. Ben de Resul gibi seksen yedide mezun oldum. Okulu çok sevenlerdeniz biz de. Ee, bu süreç içinde e, çok güzel günler geçirdik. Ee, okulda bayağı bir çevremiz, arkadaşlarımız oldu. Ee, ama küçük ama büyük. Nereye gidersek gidelim. Ben turizm işi yapıyorum. Turizm yaptığımdan dolayı mutlaka bir Pertevniyalli'ye denk geliyorum. Ülkenin her yanında denk geliyorum.
Evet.
İşte otelci oluyor, kafeci oluyor, restoran sahibi oluyor. E, duyduklarımızda bilmiyorum, farklı duygular e, içinde oluyoruz onlarla. E, o yılları konuşuyoruz, onların yıllarını konuşuyoruz. Büyüklerimiz de var. E, hocalarımız zaten e, sürekli görüşüyoruz onlarla. E, hocalarımın da ellerinden öpüyorum. E, çok güzel yaşantılarımız oldu. Olmaya da devam edecek diye düşünüyorum bu şekilde.
Bu anlattığın çerçevesinde e, sanıyorum pertevniyal dendiği zaman sende böyle çok güzel duygular, hisler uyandırıyor. Öyle mi? Ne hissediyorsun mesela?
Kesinlikle, kesinlikle ben şöyle e, mail adresimden banka hesap numaralarına kadar hala hazırda Pertevniyal'deki okul numaramı kullanıyorum. E, ismimden önce Pertevniyal Lisesi'ni her yerde kullanıyorum.
Oo, harika.
E, ben de çok farklı duygular oluşturuyor kesinlikle bu.
Evet. Ben de bugün yirmi dokuz Ekim için özel çekimlerdeyim. Önümüzdeki hafta kutlayacağımız Cumhuriyet Bayramımız için sosyal medyada paylaşacağımız özel çekimler var ve ben bu Pertevniyal Lisesi tişörtüyle, Pertevniyal'in tişörtüyle katılmaktan Gurur duyaraktan bu etkinlikte bulundum. E şimdi de tabii sizlerle aynı paylaşıyorum.
Kesinlikle.
E, peki e, Haluk'cum, sana sorsam hangi anın böyle daha çok sende yer etti Pertevniyal'den?
Valla unutamadığım anılardan bir tanesi e, okuldan ben hep kaçıyordum. Çok büyük ızdıraplar çekiyorduk. E, rahmetli annem e, Serap Hoca ile konuşmuşlardı. Biliyorsunuz bizim okulun iki tane kapısı var. Bir ön kapı, bir arka kapı. Rahmetli annem ön kapıdan beni salmıştı. O Serap Hocam da önde bek- arka kapıda bekliyordu. Ben e, nasıl yaparım, nasıl ederim? Dışarıda arkadaşlar bekliyor. Kaçmam lazım. O zaman kantin kapısını kullanmıştım. Kantinden kaçmıştım. Gene tutamamışlardı. E, bu var yani anı olarak şu anda en çok kısmı bu. Evet.
Dijital Pilav Günü için sen ne düşünüyorsun?
Valla e, gençler bizlerden çok daha bu konularda aktifler. E, tebrik ediyorum. Çok mantıklı, çok güzel bir şey olmuş. E, hani pilav aşurenin dağıtılmasının dışında burada e, büyüklerimizden de küçüklerimizden de insanları görmek, onları tanımak bizi daha çok mutlu ediyor. İyi, e, çok daha farklı yerlerde onları görmek, e, onları buradan tanımak çok güzel. Oraya gelmemiş olabiliriz ama e, sanki oradaymışız gibi bir içinde devam ediyor diye düşünüyorum. Sabahtan beri takip etmeye çalışıyorum olabildiğince.
Çok sevgili Pertevniyalli arkadaşlarımıza, Pertevniyalli dostlarımıza güzel duyguları için teşekkür ediyoruz herkese. Evet, söylediğim gibi dijital
Herkese selamlar diliyorum.
teşekkür ediyoruz. Peki Haluk'cum, katıldığın için yayınımıza, ayrıca verdiğin destekler için biz sana Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler çok teşekkür ediyoruz.
Sonuna kadar.
İnşallah önümüzdeki yıl hep birlikte pilavımızı kaşıklarız diyoruz.
Yiyeceğiz.
Görüşmek üzere.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Herkese çok çok selamlar.
Sağ olasın. Hoşça kal. Görüşmek üzere.